Bacak damarlarının nabızlarını almak çok önemli. Eğer nabızlarda bir azalma veya kaybolması bir durumunda damar tıkanıklığından bahsedebiliriz. Hangi hastada ne tür müdahale edileceğini hastaya göre karar veriyoruz. Eğer hastanın tıkanıklığı uzunsa, yaşı ileri ise o zaman aterektomi yapmak hastanın distal damarlarını tıkayabileceği için zarar verebilir. Operasyon daha doğru olabilir. Çünkü tekrar tıkanma olasılığı her zaman yüksektir. Bunun dışında stent olgularında ise bacak damarlarındaki tıkanıklıklarda stent koymayı tercih etmiyoruz. Çünkü her zaman tıkanma olasılığı mevcut. Oysa ki balonla direkt açıp takip etmek en güzel. Stent koyduğumuz zaman yabancı bir madde koymuş oluyoruz. Tekrar tıkanma olasılığı her zaman var. Özellikle şeker hastası ise kesinlikle stent koymamak gerekiyor. Tabii ki her hasta için ayrı ayrı düşünmek gerekiyor bu gibi durumlarda. Çok nadiren, çok zorda kalmadıkça yapmamak gerek. Mesela balon anjiyoplasti sırasında oluşan diseksiyon dediğimiz damar çeperindeki yırtılma durumlarında stent koyduğumuz oluyor. Periferik özellikle diz altında balon anjiyoplastiler en güzel uygulanacak yöntemdir. Diz altında stent koyma durumu yoktur. Flexible, esnek stentler onlar konulabilir. Çok özel durumlarda. Bunun dışında stent en güzel konacak yer ilyak bölgedir. Yani karın bölgesidir. Aorta dediğimiz göbekteki o büyük ana damarla kasık arasında ilyak arter dediğimiz damarın stenozlarında, darlıklarında stent konmalıdır. Çünkü uzun dönem açık kalma oranı oldukça yüksektir. O yüzden ilyak arter tıkanıklıklarında stent uygulanması çok doğru bir uygulamadır.